Merhaba arkadaşlar, konumuz duygusal zekayı geliştirerek iletişimi güçlendirme. Bunun ilk yolu arkadaşlar öz farkındalıktır. Kendinizi tanıyacaksınız, duygularınızı tanıyacaksınız ve duygularınızı kontrol altına almak zorundasınız. Çünkü iletişimde hani duygu iniş çıkışlarında karşınızdaki insan size eğer duygularınız arkadaşlar nötr ya da negatif konumdaysa sevgili arkadaşlarım, dünyanın en güzel iltifatını da etse, sizi yere göğe sığdırmasa da o size hakaret gibi gelecektir. Ondan duygularınızı kontrol altına almak zorundasınız. Yani şöyle söyleyebilirim. İnsan sinirli olduğunda daha çok kalp kırmaya eğilimli olur arkadaşlar. Merhaba dense bile olay çıkarır. Sinirli olduğunuzda yani öncelikle kendinizi tanımanız lazım. Yani dünyadaki en akıllı insan kendini tanıyan insandır. Hani şurada nasıl tepki veririm, burada nasıl tepki veririm, bunları çok önceden 30 yaşına gelmeden önce bitirmeniz lazım sevgili arkadaşlarım bu konuları. Ve tavsiyemdir, sinirli olduğunuzda yalnız kalın. Yani çünkü size bazı insanların duyguları çok coşkundur. Ve şöyle de yani olumlu da olsa duyguları coşkun olduğunda, pozitif duygulara da sahip olsa yapmaması gereken fedakarlıkları yapar arkadaşlar. Belki borca imza atar yani. Ondan iyi bir iletişim için ve hayatınızı mahvetmemek, çevrenizdeki insanları kırmamak için öz farkındalık geliştirmeniz gerekiyor. Duygularınızı kontrol altına almanız gerekiyor arkadaşlar. İkinci konu empati kurma konusu sevgili arkadaşlarım. Empati kendini karşındaki insanın yerine koymaktır arkadaşlar. Kim neden yakınıyor? Yani bir insan bir şeyden şikayet ediyorsa muhakkak ondan dolayı canı yanmıştır. Onu anlamak gerekiyor. Yani iletişimi ona göre kurmak lazım. Yani bu şeyde empatik iletişim arkadaşlar insanı insana dost da kılar. Empati yoksunu iletişim düşman da kılar arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Hani iletişime geçmeyen insanlar kolay kolay düşman olmaz. Biz iletişim kurduğumuz insanlarla düşman oluyoruz. Ondan empatik yaklaşım çok önemlidir ve insan sarrafı olmak da çok önemli. Çünkü her insan iyi insan değil. Yani kötü iyiyi tanır da iyi kötüyü tanıyamaz arkadaşlar. Olay burada. Bazı insanlar manipülatördür. Yani duygusal açıdan da kendinizin sömürülmenize izin vermeyin. Bazı insanlar sizdeki açıkları bilir. Bu der merhametli der, bu iyi niyetli, saftirik filan da diyebiliyorlar arkadaşlar. Çünkü nezaketin karşılığı bazı coğrafyalarda korkaklıktır. İyiliğin karşılığı bazı coğrafyalarda salaklıktır. İyi bir insansınızdır, affedersiniz, görmezden gelirsiniz, sizi salak olarak nitelendirirler.
Evet, duygularımızı yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar etkili dinleme. Yani hani sıra bana gelsin de ben konuşayım değil. Dinlemeyi bilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Çoğu insan iletişimde yani böyledir. Şu sussa da artık ben konuşsam. İnsanların bazıları sadece kendilerini onaylatmak isterler. Bir de doğru mu diye sorarlar lafın sonunda. Geri bildirim vermekte arkadaşlar duyarlı olmanız gerekiyor. Yani karşı tarafı dinlerken evet dinliyorum herhangi bir tepki vermeniz gerekiyor. Daha çok olumlu tepki. Kes artık çeneni boş konuşuyorsun falan gibi tepki iletişimi bitirir. Ve arkadaşlar duygusal zekayı geliştiren alışkanlıklar. Bunlar nasıldır arkadaşlar? Meditasyondur, günlük tutmaktır. Daha çok arkadaşlar dinlemektir. Duygusal zekayı kitap okuyarak çok iyi geliştirirsiniz arkadaşlar. Empatiyle harika seviyelere gelir. Yani böyledir. Ve arkadaşlar olumlu bir tutum sergilemeniz lazım. Karşıdaki insan sizi eleştiriyorsa da, size kızıyorsa da, sizi övüyorsa da, ya çünkü onu kızgın bir şekilde ya da sinirli bir ifadeyle dinlediğiniz zaman arkadaşlar iletişimde kopukluklar meydana gelir ve iletişim biter. Yani böyledir sevgili arkadaşlarım. Duygusal zekayı geliştirerek iletişimi güçlendirme konumuz böyledir. Duygusal zekanın özü arkadaşlar empatidir. Karşıyı anlamaktır. Yani merhamet konusu şöyle söyleyebilirim. Hani kullanılabilirsiniz. Yine karşı tarafa tamamen acıma değil de onun sıkıntısını anlayabilmek, kavrayabilmek seviyesinde olmalıdır. Çünkü bazı insan çok merhametlidir. Yani sırtındaki ceketi çıkarır verir arkadaşlar. Çok dolandırılan insan olmuştur merhametinden dolayı. Yani duygusal zeka konusu temeli empatidir. Görüşürüz.